Ses deneme 1 2, ses 1 2, ses deneme. Ses deneme 1 2.
Nereye bakacağız?
Oraya bakacaksın. Önemli değil çok bakman ya. Ses deneme 1 2, ses 1 2, ses 1 2. Ses deneme. Ayaz ve Asım'la birlikteyiz. Sol tarafımda Ayaz var, sağımda Asım. Asım'la başlayacağım öncelikle. Takım olarak çok iyi bir mücadele verdiniz. Sen özellikle savunmada iyiydin. Kazanmak çok önemli olmuyor. Tecrübe kazanmak önemli Asım. Sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle burayı bize paylaştığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İyi oynadık. Onlar da iyi oynadı. Tebrik ederim onları. Ama savunmada biraz kötü gibiydik. Ben de iyi oynadığımı düşünüyorum. Ama önemli olan benim iyi oynamam değil, takımımızın da iyi oynaması. Yenmek önemli değil. Yenilsek de onlar da iyiydi.
Devam diyoruz. Peki, teşekkür ederiz sana Asım. Ayaz, yıkılmadan ayakta kaldın. Helal olsun öncelikle. Enerjiyi doğru harcamak gerekiyor dediğim gibi sana. Onu kontrollü tüm periyotlara yaymak gerekiyor. Kazandınız. Tebrikler. Neler söyleyeceksin? Gel biraz yaklaş bana.
Ya bu basketbolda kazanmak da var, kaybetmek de. Biz bu maçta kazanan taraf olduk.
Eyvallah.
Ama güzel, karşı takım da güzel olmadı. Onları da tebrik ediyorum. Ondan sonra bir şey demeyeceğim. Bir de çok güzel oynadılar dedim onu. Bir de alkışlıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Biz de seni alkışlıyoruz. Sağ ol. Sağ ol Asım. Eyvallah.